Baymaz hocam. Ferahlık katar. Çocuğu sıkıştırdım. Ha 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 ha. Hop iki, üç, dört, beş. Güzel başlangıç. Ses yok. Memiştir adam herhalde burada. Tamam, böyle yapalım, böyle yapalım. Venaris on dört ay olmuş. Teşekkür ederim efendim. Oo, hoş geldiniz. Abi o kadar fazla somon yemeyecektim ya. Rahatsız etti bak beni ha. Normalde de hiç rahatsız olmam öyle. Öyle kolay kolay da rahatsız olmam ha. Ben niye bunu alıp alıp atıyorum ya? Çok yedim. Normalde de o kadar yiyorum somonu da. Uzun süredir tadımda beslendiğim için bir anda fazla geldi demek. Gece dörtte maç. Bugün Türkiye maçım var la. Meksika maçı vardı galiba. Gece onu mu diyorsun?
Oğlum Dünya Kupası Meksika'da mı Amerika'da mı bir yerde oynanacakmış. Gece olacak diyorlar maçlar. Öyle şey mi olur ya? Avrupa'dan izleniyor lan. Adamlar soccer diyor. Soccer'ın böyle işe. Futbola soccer diyen adamın saatine göre mi olur ya maç? Statta izleyen yetmiş seksen bin kişi max. Ekranları başında on dört milyar kişi izliyor Dünya Kupası'nı. Öyle devam edelim biz yolumuza. üç kill aldık, okey. Şöyle gitsem, yoldan bir tane araba çevirsem derken şuradaki garaja baksam önce. Daha mantıklı gibi. In, in, in the night, in, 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 in. Alright. Let's go. Bir de drop alsam, ilk maçtan bir de win alsam tadında harika, güzel, süper olur burası. Buralar bayram yeri olur. Buralar yangın yeri olur. Yangın yeri hep. Buralar sayende. Yok şikayet. Sezon başlasın abi artık, hadi ya. Transfer transfer ne yapıyorlarsa yapsınlar, sezon başlasın. Abi siz nasıl böyle sprey atıyorum? Benim canım çıkıyor adama mermi değdirene kadar. Dualarla. Benim canım çıkmıyor mu sanıyorsun? Benim canım çıkmıyor. Benim canım yanmaz kardeş. Spreyleri atabiliyoruz diye izleniyoruz ya kankam. Kolay olsa herkes yapardı. Kimse beni izlemezdi.
Nereye atacaksın? Güzel bir yere at o drop'u, gidip alayım. In, in, in the night, in, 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 in. Arkamda adam var. Motor var. Adam da varmış. Orada compound bir şey var mı? Yok. Boşluğa attı. Güzel. Evim ev olunca daha gergo geçiyor. Buraya kimse koşarak gelmez. Yani birisi gelirse buraya araba sesini her türlü duymam lazım. Oo. Okey. İki tane üç level set artı Linux. Arkada iki kutu daha kalmış. Oğlum burası buz değil mi? Ben niye gidemiyorum? Aa orası su lan. Ama buz gibi. Hiç gelen olmayacak mı buraya ya? Olmayacak gibi. O kadar kutudan bir drop silah daha çıkar diye düşünmüştüm ama maalesef çıkmadı. In, in, in the night.
Hocam Circle'a göre şuraya gitmemiz lazım sanki. Arabalar marabalar geçsin oradan vuralım. Bir de sıkacağım adamların lütfen iki level yeleği olursa çok müteşekkir olurum. Kanka bitirdin ki ya mermimi. Peki ben... <laughs> Ya yine ölmedim. Kanka vallahi bütün kaynaklarımı harcadın biliyor musun? Yani mermilerimi de harcadın, kaynaklarımı da harcadın. Kaç mermi kaldı? beş. It's mean five kills. Thief. Oo, çok kritik. İki. Do you love me? Arabanın yanında yürüme akımı vardı bir yer, onu çektim az önce. Allah.
Şimdi <clears throat> orada bir yerdesin. I'm hiding. Güzel yerdeyim. Çok kişi görüyor, görebilir bizi. Biz de çok kişiyi görebiliriz. Ağacın yanına geç dur da bir headshot deneyeceğim. Benim şimdi burada durup kalan dört mermimle en az iki üç kill alıp sonra M K ile bu silahı değiştirmem lazım. Sabit durman lazım. Cavlama, cavlama. Dur orada, cavlama. Peki arabayı sıksam tekte patlamaz mı? Cavlama. Hadi ya, şu mermileri de harcayalım. Arabayı vurdu ya. Buradan ben bir iki kişi gelir diye düşünüyordum ama hala kimse gelmedi. Son mermi. Aa! Alan altı x'i de attım. Neyse. Vardır inşallah altı x. altı x'e sağ klik yapacaktım. Line X'e bastım. altı x yok. Oğlum supresör nereye gitti? Almamışım ki.
Uf. Tam kafasına ne güzel açtım ilk eğimimi ya. Lök diye kafayı açtım ya direkt. Boost almam lazımdı. Ama olsun, buluruz gibi. Medkit'im de var, tamam. Compound sıkıntı. Babadan kurtulamazsın ya. Babuçulo'dan kurtulma ihtimalin sıfır. Ya burada araba yok. Araba olmadığı için burada adam olma ihtimalini de çok düşük görüyorum ben ya. Enayi silah babada. Uuu. Smoke'um az ama tamir kitine gerek yok gibi ya. Arabadan neyse şimdilik gerçi kalsın. Sonra yeleği... Gerçi yanımda da drop var. Yok ya, tamir kiti kullanmayalım. Sanki gerek olmaz gibi geliyor şu anda da. Bir de buraya bakalım önce. Bombalar duruyor yerde. Hoş ya, aynı. Lazım olabilir. Valla bu maç bir anda birisi çok yakına girip de darlamazsa beni sıkıntı yok. Aslında bize ne lazım biliyor musun? Kanca var ya. Tırmanıyoruz çatılara. Of, fena olurdu şu an.
Vurdu mu? Vurdu. Buradan bir yerden vurdu. Circle'da değiliz. O adam da değil. Yukarıdakini bekliyordu. Vallahi bizim arabanın lastiği yok ama bizim arabayla devam etsek daha mantıklı. İçerisinde üç level set var. Atladığı an kill geldi. Şimdi bir arka kaya biraz daha mantıklı gibi. Çok gerek yok ama. Şuradan biri geldiği an kendimi bir anda arabadan sola atacağım ama. Ee, ev bakar mı o sırada bana? Bakmaz. Ya şu evin içinde lütfen bitirmesin ya. Oradaki gaz bombasını almamaktan dolayı almadığım için şu an pişmanım. Oo, daha bu taraf gelecek. Burası safe'te mi? Değildir. Ucunda mı? Değil. Um, taraf circle'da ama. Buradaki adam ne yaptı? En sevmediğim şey oldu şimdi.
Dağın tepesi doludur değil mi? Ulan ya boşsa? Bak burası doluysa lose ama boşsa win. Aa, çok büyük risk ya. Abi doludur orası. Ama burası zaten dolu. Aa, gördüm de adamı. Onun da üç level seti var. Ne yapacağım? Zor bir maç oluyor. Ay! Sen niye buraya kadar açıldın ki? Aa, bir ve... Aa, hayır! Hayır! Ben burada iki var sanıyorum. Hayır! Ya bir ve birmişim ki chat. Vallahi ben ben de buraya niye koşuyor diyorum. Buradaki adam vuracak. Baba hayır ya. Vallahi görseydim yani üç kaldığını bilmiyordum. Demek ki buradaki fight esnasında bu bunu vurdu. Ben onu vurdum. Aa, kafayı yersin ya. bir ve bir olduğunu, yani üç kişi kaldığını bilseydim şunu ben vururken bir ve bir kaldığımı bilseydim direkt buraya bilirdim yani şu arabanın arkasında pozisyonumu alır vururdum bunu. Neyse çok güzel maçtı. İlk maç için çok güzel bir maç. Win olsa daha iyi olurdu da. Ah lan, ah lan. Neyse G G sevgili YouTube. Bu maçtan keyif aldıysan bir like, bir yorum bırakmayı unutma. Bir sonraki videolarda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.